Namaste. Bugünkü pratiğimiz uyku öncesinde ya da gevşeyip rahatlamak adına gün içerisinde de yapabileceğiniz bir akış olacak. Hazırsanız başlayalım. Matın ucuna gelin. Kalça topuklarla temas halinde. Dizler mat genişliğinde aralık. Ve buradan çocuk pozuna yerleşin. Alın matla buluşsun. Eller matın ilerisine doğru yerleşsin. Farkındalığı bulunduğunuz ortama getirin. Çevredeki sesleri dinleyin. Matın üzerindeki bedeni gözlemleyin. Derin nefes al ve verdiğin nefesle mata iyice köklen. Nefes al. Sağ kolu sol kolun altından geçir. Başının sağ tarafını mata yasla. Ve bu hareketin bedende oluşturduğu hislere odaklan. Nefes al, nefes ver. Biraz daha gevşediğini hisset. Yavaşça pozdan çıkıyoruz. Sağ eli matın ilerisine doğru uzat. Nefes al. Nefes verirken sol kol sağ kolun altından geçsin. Başın sol yanını mata yasla ve burada kal. Burundan derin nefes al. Nefesi verirken sol kolu ileriye doğru uzat. Buradan dört ayağa yerleş ve ellerini matın ilerisine doğru yürüterek göğsünü mata doğru erit.
Bu pozda göğüs mata değmek zorunda değil. Sadece omuzlarda oluşan esnemeyi gözlemle. Kalbinin genişlediğini hisset. Alnını ya da çeneni mata doğru yerleştir. Dilersen dizlerin altına bir yükselti alabilirsin eğer dizlerinde hassasiyet varsa. Ve şimdi bırak kendini. Nefes alıp veriyorsun. Zihnini, bedenini sakinleştirmeye odaklısın. Şimdi yavaşça sırtını yuvarlayarak kasıkları mata doğru yerleştir ve bedenini yüzüstü bırak. Burada sağ bacağını dizden bükerek dizi bedenin sağına doğru getir. Başını da sağa doğru çevir. Kollarını yanlara açabilirsin ya da elleri üst üste yerleştirip alnını ellerin üzerine koyabilirsin. Nasıl rahat hissedersen ona göre devam et. Evlere kapandığımız karantina günlerinde zaten bunalmış ve stresli hissediyoruz. Şu an gevşemeye odaklanmaya çalış. Nefes al, verdiğin nefesle mata biraz daha köklen, biraz daha derinleştir kendini. Pozdan çıkarken acele etme. Sağ bacağı yavaşça geriye doğru al. Popoyu sağa sola doğru salla. Rahatlat kendini. Şimdi aynı şeyi sol taraf için yapıyor olacağız. Sol bacağı dizden bükerek dizini bedenin sol tarafına doğru getir. Başını sola doğru çevirebilirsin. Dilersen tekrar eller üst üste gelebilir. Alnı ellerin üzerine bırakabilirsin. Senin için hangisi daha rahatsa onu uygula.
Pozun içindeyken nefes alıp vermeyi ihmal etme. Bazen istemsizce nefesimizi tuttuğumuz zamanlar oluyor çünkü. Bunu ara sıra hatırlatacağım. Pozdan yavaşça çıkıyoruz. Sol bacağı geriye doğru gönder. Ellerden destek alarak kalçayı topuklara gönder ve çocuk pozundasın. Nefes al, nefes ver. Bir sonraki nefesle üst bedeni doğrult ve bacaklarını ileriye doğru uzat. Yumuşakça sırtını mata yerleştir. Aldığın nefesle dizlerini karnına çek. Nefesini verirken bacaklar sağa, baş sola doğru dönsün. Nefes al, nefes ver. Bu pozun bedende neler hissettirdiğine odaklan. Şu an bedeninde nereler çalışıyor, nereler esniyor ve sen nasıl hissediyorsun? Şu an bunları gözlemleyip bunları araştır. Aldığın nefesle merkeze gel ve verdiğin nefesle bacaklar sola, baş sağa doğru dönsün. Kollar bedenin her iki yanında uzanıyor ya da başın yukarısına da alabilirsin. Şu an nasıl rahat hissediyorsan onu dene. Ve yavaşça merkeze gel. Dizler bükülüyken ayak tabanlarını tavana doğru çevir ve mutlu bebek pozuna yerleş. Bu pozda ayakların dışından yakalayabilirsin. Ayak baş parmaklarından ya da ayağın iç kısmından da yakalayabilirsin. Senin için hangisi daha rahatsa onu uygula ve nefes alıp vermeye devam et.
Bu poz zihni sakinleştirirken aynı zamanda stres ve yorgunluğa da iyi geliyor. Nefes alıp verirken geçmişe ya da geleceğe bağlı değilsin. Sadece şimdi de ve şu andasın. Yavaşça bacaklarını ileriye doğru uzat. Şavasana'ya yerleş. Dilediğin kadar Şavasana'da kalabilirsin. Bu pratikte bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Namaste.